Günaydın arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün de fasulyeleri çepeceğim. Fasulyelerim güzel çıktı. Sizle beraber ekmiş olan fasulyelerimiz çıktı. Şimdi bunlar çepenecek. İçinde ot dolu. Yaprakları da geçen topladım. Sarmasını sardım. Sizle <laughs> beraber göstermiştim. Bunlar da soğanlarımız iyi büyüdü. Buraya yağmurlu, çamur. Soğanlara bak. Burada biberlerimiz. Biberler de çepenecek hepsi. Hep çepe istiyor. Soğanlar çok güzel oldu. Bunlar da salatalık. Salatalık çepenecek, biberler çepenecek. Fasulye hep çepenecek. Fasulye güzel olmuş. Bunlar da turplarımız çiçek açmış vallahi. Tohuma bırakıyor. Bahçede iş çok. Fasulyeler çıktı ama sümükler de bayağı bir yemiş. İlknur niye öyle ekiyorsun diyordum. Bak hepsi çıktı güzel. Şimdi çepe yapacağım. Yerler hafif yaş. Kuruyunca biraz zor olur. Yaş kana çepemi yapayım. Hava bulanık, belki de gene yağacak. Buraya hep biber. Orası soğan, salatalık, fasulye. Biraz çepe yapayım, görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bu çepenmemiş hali. Bu da çepenmiş hali. Burayı da çepedim azdan. Hepsi bir olacak. Böyle çepeceğim. Bu da çepenmemiş otlu hali. Bu hep çepenecek. Bunu çepiyorum böyle. Otlar da gidiyor. Ortalarına da. Çünkü hem çekip hem de çepe yapamıyorum. Bir iki sırasını çepedim. Burayı daha de, devam edeceğim. Ortalarına da toprak dolduruyorum açık olan yerlerine. Bu çepenmiş hali. Burayı devam edeceğim. Çepeceğim daha.
Devam bakayım haydi. Çalış çalış çalış. Arkadaşlar çepem hepsini bitirdim. Ne yapıyor? Yaprak mı topluyor? Ne oluyor? Çepenin hepsini önceki haline sonraki hali. Bitirdim. Hepsini güzel çepe yaptım. Aralarını doldurdum. Eksik olanları attım. Bunlar fasulyemiz. Salatalara da şöyle siyah topraktan attım azıcık. Gidiyorum. Çok yoruldum. Yeter. Soluk soluğa <laughs> kaldım. Bitirdim. Şuraya da ufak ufak patlıcanlar vardı. Patlıcanları attım. Bitti. Bahçe de bitti. Ben de bitti. Pide de bitti. Hepsi şurası sarımsak, biber, soğan, pazı, salatalık, fasulye. Fasulye güzel oldu, mutluydu. Temiz oldu, temize çıktı. Azıcık da soğan aldım.
Çuval mı bunu?
Yok, soğan aldım. Azıcık da akşama bulgur pilavıyla çok güzel olur. Arkadaşlar bahçede çalıştık, çipermeni yaptım, geldim, acıktık. Şimdi de bulgur pilavı pişireceğim. Gelirken de yeşil soğan getirdim. Ocağımızın altını yaktım. Az da yarım bardak sıvı yağ katıyorum. Bir yarım kaşık kadar da tereyağı katıyorum arkadaşlar. Tereyağımız da kalmadı. Bir yandan alıyor, bir yandan gidiyor. Bir yandan alıyor, bir yandan. İki su bardağı da bulgurumuzu yıkadım. Bunu da bulgur pişireceğim. Biraz yeşil soğan getirdim. Soğanla iyi olur. Ha, bahçede havaşalım soğanı görünce. Bir yemek kaşığı da salça katıyor. Aslında bir tane domates doğrasam iyi olur. Böyle eski domates de. Biraz eriye dursun. Bir tane de. Ben de domates salatası yaparım. Bir tane de domates doğradım arkadaşlar.
Şimdi biraz domatesimiz iyice bir pişsin. Bardağımın içinden de bakayım şöyle. Biraz o soğanların da bahçede soğanların püşlerini aldım arkadaşlar böyle. Bundan da salata yapacağım. Şu tepsiye mi? Tamam. Biraz da bulgurumuz pişerken biraz domates bir yumuşasın. Ondan sonra da bulgurunu katacağım. Yemeğimiz pişerken ben de domatesli, yeşil soğan bol domates salatası yapayım. Maydanoz da güneşlemeden atsaydım iyi olurdu. Bol yağmur yağdı. Soğanlar güzel olmuş. İnşallah başta tutar. Domateslerimiz yumuşadı. Bir de bulgurumuzu atayım arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı da karabiber atıyor. Bulgurumuz biraz şöyle kavrulsun. Yarım yemek kaşığı da tuz atıyorum ama tuzuna bakarsın. Azsa. Gerçi benim bulgur az. Biraz pişsin o.
Şimdi kaynamış olan kaynar suyumuz da soğuk su değil, kaynar su katayım arkadaşlar. Biraz geç pişiyor. Şöyle biraz da su olsun. Ben ağzını kapatacağım. Dursun da kattı. Bu bir şey dursun. Yemeğimiz pişsin. Bu arada da ben salatamı yapayım. Biraz yeşil soğan doğradım. Şimdi domateslerimi doğrayayım. Yanında da yer salatası yapayım mı? Sadece domates salatası yetiyor mu?
Ee, domates salatası yeter.
Fazla da video uzamasın ben yapana kadar. Arkadaşlar pilavımız pişti. Şimdi bunu döndüreceğim. Hepsinde bir biraz soğuması için döndüreceğim. Yemeğe hazır arkadaşlar. Bulgur pilavımız hazır. Bahçenin yorgunluğu soğanla da değil arkadaşlar. İçine de altına da tavuk attıydım. Al sana. Aman elim yandı ama. Yeşil soğanımız, çoban salatamız, pilavımız hazır. Şimdi Deviş çalıştı geldi. Bahçede yoruldu. Arkadaşlar biz akşam yemeğimizi yiyecek. Yemeğim hazır. Burada bir videonun sonuna geldik. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.